Bence çok güzel bir yer. Gelinir, gezilir, görülür. Berlin'e uğrarsanız muhakkak Frankfurt Oder şehrine yakın olan Helenesee'ye uğramanızı tavsiye ederim yani. Evet, günaydın sevgili arkadaşlar. Bugün bir Türkçe vlog çekmeye karar verdim. Benim ismim Yalçın. 46 seneden beri Almanya'dayım. Berlin'de yaşıyorum. Ve Türkiye'deki arkadaşlarımıza ufak bir vlog çekmeye karar verdim. Çünkü genelde işte ne bileyim ben Almanya'nın pek güzel yerleri yok, gezilecek tarafları yok gibi bir söylenti duydum. Aslında öyle değil. Gezilecek çok yeri var. Ve Berlin'in yaklaşık 90 kilometre dışında bir gölümüz var. Helenesee diye. Bugün de oraya gideceğiz. Ben de dedim sizi beraber götüreyim, bir göstereyim. Burada yaşayan insanların da baya bir faaliyet yapma olanağı var. Tabii biraz gideceksiniz. Biz büyük bir şehirde yaşadığımız için ha buranın Wannsee'si var, Müggelsee'si var. Bunlar da göl ama yani böyle doğanın içinde olan tanıdığımız göl bir Uckleysee var. Bir de o dediğimiz Helenesee var. Dediğim gibi Berlin'e 90 kilometre uzaklıkta. Ayrıca oraya gideceğiz bugün. Bugün 1 Haziran. Videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum. Burada Pfingstmontag diyorlar. Yani resmi bir tatil günü. Ama şu an koronadayız zaten. Türkiye'deki arkadaşlarımız, vatandaşlarımız maalesef dışarı çıkma yasağıyla karşı karşıya. Bizim burada o yok şu an. Ha tabii sosyal mesafe olsun, hijyen kuralları olsun, onlar da var. Ama şu ana kadar dışarı çıkma yasağı gelmedi ve geleceğini de zannetmiyorum artık. O yüzden karar verdim, dedim şu ana kadar YouTube kanalımda sadece Almanca videolar çektim. Bir de dedim Türkçe video çekeyim. Türkçem biraz şöyle böyle diyeyim. O yüzden kusura bakmayın. O zaman sizi fazla bekletmeden hadi yola çıkalım. Bir de Helenesee'yi görelim. Size oraları gösterelim. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Zili açmayı unutmayın. Desteğinizden dolayı da teşekkürler.
Gidiyoruz göle doğru. Hı hı. Bugün
Kahvemizi içtik, hazırlandık, jölelendik ve şimdi yola çıkıyoruz. Hadi arkadaşlar.
Bugün
Evet arkadaşlar, burası işte Helene Camp. Yani burada mesela atıyorum geldiğiniz zaman oda tutabilirsiniz. Yatacak yerler var. Şimdi buraya geldik ama park yerinde mi duruyorlar? Nerede duruyorlar? Ben onu bilmiyorum şu an. Bir ön tarafa gidip adama bir soralım. Hemen siz de kalın. Ha, burada sadece sağ köşede duruyorlarmış. Bir soralım bakalım. Herhalde giriş ödememiz lazım. Bırak sen.
Hallo.
Mahlzeit.
Drei Erwachsene im Auto?
Ja, genau.
8 Euro.
Ja, gerne. Evet arkadaşlar, şu an 8 euro para ödüyoruz ama sorun değil. Böyle şeyler güzeldir. 3 kişi, yani 3 büyük hesapladı. Ve bir de araba hesapladı. 8 euro. Artan paramızı aldık. Wo können wir am besten parken?
Warten Sie einen Moment.
Gerne. Şimdi park yerini sordum.
Muss ich irgendwas im Auto lassen, die Parkkarte oder so?
Die rote im Auto lassen Parken hier auf dem Parkplatz.
Im Auto lassen. Hier rechts.
Hier rechts.
Super. Dankeschön.
Können Sie sich hinstellen, wo Sie möchten.
Danke.
Bitte. Schönen Tag noch, ne?
Danke ebenso. Evet, çok iyi bir insana rast geldik. İşte biletimizi verdi. Burası park yeri dedi. Gidin sağ tarafta park edin dedi. Ondan sonra dedi zaten gelmiş bulunuyoruz. Şöyle bir park yeri bulalım arkadaşlar. Ondan sonra Helenesee dediğimiz gölümüze hep beraber gidip bakalım nasılmış, güzel miymiş. Biz bundan bayağı oluyor. Birkaç sene evvel gelmiştik. Daha benim oğlan ufaktı o zaman. Ondan sonra şimdi ilk defa geliyoruz uzun zaman sonra ve gelmiş bulunuyoruz. Evet, şimdi hep beraber o zaman göle gidelim. Ne dersiniz? Hadi bakalım. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi geldik Helenesee'ye. Arabamızdan indik, eşyalarımızı aldık böyle. Görüyorsunuz park alanı var. Koskocaman. Yani adamlar düşünüyor, yapıyorlar. Şimdi göle doğru gidiyoruz. Size yavaş yavaş göstereceğim. Benim de pek fazla bilgim yok dediğim gibi. Seneler önce bir kere gelmiştik. Bir kere daha geldik. Orman yangını tehlikesiyle bizi almadılar o zaman içeri. Ama şimdi bugün alıyorlar. Hadi hep beraber gidelim bir görelim. Ondan sonra size daha iyi bilgiler vermeye çalışacağım.
Gel oğlum biz yürüyelim o zaman.
Hadi. Arkadaşlar görüyorsunuz burası böyle. Bayağı bir yürüyorsun. Ön tarafımız göl. Zaten burası Doğu Almanya oluyor. Yani dediğimiz Ostberlin, Ostdeutschland, yani DDR zamanında kalma. Biliyorsunuz 89'da DDR kalktı ortalıktan. Berlin seneler sonra birleşti. Ve daha o zamanın kalıntıları diyelim. Ama güzel ya. Eski DDR'de gerçekten çok süper şeyler vardı. Berlin'de olmayanlar vardı. Yani bakalım. Güzel bir şey. Bakın size karşıdan böyle arabalar var. Geliyor, göstereyim. Herhalde shuttle taksi bu. Böyle kiralayabiliyorsun herhalde artık. Tutabiliyorsun. Ha, aynı zamanda burada kamp yapma olanağınız var. Karavan dedikleri bu evli arabalar. Öyle mi diyorlar Ayda? Evli arabalardan geliyorsun buraya. Sezonluk, senelik bir yer tutuyorsun. Kalıyorsun. <clears throat> Ceyranın var, suyun var. Yani çok güzel bir yer. Hadi bakalım. Böyle sizlere bungalov imkanı da var. Şöyle ben bir dakikaya gideyim, içi gözüküyor.
Aynen.
Sizi şöyle bir götüreyim. İçi boş. Yani kimseye rahatsız etmeyiz. Böyle tek tek bungalovlar var.
Böyle. Geliyorum, geliyorum. So, böyle bungalovlar var. Yani nasıl sana söyleyeyim? Bir koltuk, bir yatak odası falan. Böyle grill yerleri var. Yani güzel bir şey aslında. Hani bir hafta sonu insan gelir. Burada ailesinden rahat rahat güzellik yapabilir. Yani bence güzel. Ha, baya yürüyorsun hemen hemen 3-5 dakika göle. Ama şimdi göle de geldik. Zaten burada bizim akrabalarla buluşacağız. Yani aile dostlarıyla. Orada oturuyorlar, bağırıyorlar zaten buradayız buradayız diye. Hadi bakalım şimdi gölü göstereyim size, ondan sonra ailemizin yanına gidelim. Gördüğünüz gibi göl böyle. Koskocaman bir alan. Şimdi birazdan pabuçları çıkartır. Güzelce bir de suya ineriz. Su berrak. Çok berrak su. Ondan sonra çocuklar aşağıda. Bir el sallayın la. Dostlar bakın görüyorsunuz, adamlar doğayı şey yapmak için bile mesela böyle tuvalet yapmışlar. İnsanlar doğayı pisletmesin diye tabii. Bakın dediğim gibi burası da böyle karavan işareti var. Böyle bu insanlar buraya geliyorlar. Atıyorum belirli bir zaman sonra 3-5 aylığına burayı kiralıyorlar. Geliyorlar. Burada kalıyorlar, yatıyorlar, kalkıyorlar. Ve buraya böyle güzel bir imkan sunmuşlar. Burada mesela gelip bulaşığını yıkıyorsun. Ondan sonra işte çanağını. Evet, şimdi biraz göl kenarına gidelim. Ne dersiniz? Şöyle gidelim, bir ayaklarımızı suya sokalım bu sene ilk defa. Bir göl ama yok, ben doğru ya. Bu sene mi gitmiştim ben canım kampa?
Sen Antalya'ya gittin Şubat'ta.
Aynen. Ben kampa gitmiştim Şubat'ta. Tabii koronadan önce. Şükürler olsun öyle bir durumumuz oldu.
Dediğimiz gibi ben size biraz isterseniz açıklık getireyim bu korona, Almanya ne var ne yok diye. Şimdi biliyorsunuz Türkiye olarak çok sıkı bir şekilde korona, nasıl sana söyleyeyim, koronayı savaştı. Yani atıyorum bayram üzeri sokağa çıkma yasağı olsun, ondan evvel sokağa çıkma yasağı olsun. Böyle bir şeyi biz burada görmedik. Berlin'de daha doğrusu. Yani Almanya'nın belirli kentlerinde vardı ama Berlin'de hiç yokturdu. Tabii size ne dedi mesela? Aynı aileden iki kişiden fazla kişi görüşemez. İşte 3 metre sosyal ara bırakman lazım. Ellerini yıkaman lazım. İşte maskeleri buraya geçirdiler. Ama şimdi artık yavaş yavaş bence normale dönüyor. O normale dönmesi de bizi inşallah daha da rahatlatacak. Gel canım, bu taraftan gidelim. Ve zaman gelecek inşallah hepsi kalkmış olacak. Ben zaten kendim inanmıyorum. Öyle bir şey oldu. Tabii korona var, yok demiyorum ama normal bir grip gibi. Daha gripten de belki daha az bir etkini derler, ne derler?
Etkili.
Aynen. Gripten daha az etkili bir şey olduğuna inanıyorum ben. Evet arkadaşlar bakın kum böyle ateş gibi. Ama kum nasıl biliyor musunuz? Size nasıl söyleyeyim? Hani Antalya'nın kumu gibi aynı. Bakın şöyle yakından göstereyim ben size. Ve görüyorsunuz tane tane taş yok, çakıl yok. Şurası da zaten göl kenarı. Abi bizim oğlanlar da oradan geliyorlar. Dışarıdalar. Dediğim gibi baya güzel, baya sıcak bugün. Herkes soyunmuş, dökünmüş. Böyle şeylere çok özlem Alman milleti. Çünkü az nadir yapabileceğimiz bir şey. Onun yüzden herkes tabii normale böyle güneş görünce geliyorlar. Keyiflerine bakıyorlar. Bizim gibi aynı. Evet. Şimdi göl kenarına geldik. Bir göl kenarına bakalım. Ha? Çok o kadar da sıcak değil be gülüm. Yani pek sıcak değil bence. Güzel. Hani şey değil.
Yani Antalya'da hissettim şu an.
<laughs> Evet. Bakın arkadaşlar şimdi gölün berraklığına. Bakın görene kadar. Bakın. Ayaklarımız gözüküyor suyun içinde. Yani o şekilde bir yer. Ama buz. Şu an buz. Ayaklarım dondu ama çocuklar böyle oynuyor işte. Buz gibi buralar.
Gördüğünüz gibi böyle güzel bir yer. Herkes keyfinde, kimse kimseye karışmaz. İsteyen üstü açık, istemeyen kapalı. Mesela nasıl sana söyleyeyim, normal tesettürlü insanlar da gelip buraya şey yapabiliyor. Hani kimse kimseye karışmıyor açıkçası. Ha, ırkçılık diyecekseniz var. Yok değil. Var maalesef ama bence dünyanın her yerinde ırkçılık vardır. O yüzden her yerde olduğu gibi bizim burada da ırkçılık var. Ha, bunu hissediyoruz mu? Tabii. Yeri gelince hissediyoruz. Zamanı gelince hissediyoruz. Ama biraz kendiniz, benim gibi mesela 46 seneden beri ben buradayım. Kendinizi savunmasını bildikten sonra, dili konuşmayı bildikten sonra kimse sana bir şey yapamıyor. Ha, bakalım. İşte böyle arkadaşlar. Hadi devam edelim. Evet, geri çıktık sudan. Soğuk değildir. Ayaklarım dondu yalnız. Oo. Ah. İşte gidiyoruz oraya doğru. Evet arkadaşlar. Böyle yani. Şimdi birazdan size bilgi vereceğim gölün hakkında. Ondan sonra bugün günümüz burada geçer artık. Evet arkadaşlar, şimdi biraz size Helenesee hakkında bilgi vermek istiyorum. Dediğim gibi burası eskiden bir kömür kazanma alanıymıştı. Yani burada kömür alıyorlarmıştı. 1930'dan 1959'a kadar buradan kömür almışlar arkadaşlar. Yani gördüğünüz bu göl, dediğim gibi suni bir göl. Burada yani kömür yapmışlar açıkçası. 1959'dan sonra yani 1960 senesinde bırakmışlar yavaş yavaş artık böyle, nasıl size söyleyeyim, bir güzel alan, işte bir göl falan. Kendiliğinden de tabii kazı çalışmalarında bir yerden su çıkınca <clears throat> demişler ya biz buraya o zaman göl yapalım. Ve şu an diyebilirim ki hemen hemen en derin yeri 70 metreymiş. Hani bayağı derin bir göl. Ortalama 35 metre derinliğindeymiş. Dediğim gibi çok güzel bir alan. İnsanlar geliyor buraya, doğada oturuyorlar. İşte bizim gibi piknik yapıyorlar. Arkada zaten ailemi görüyorsunuz.
Onlar şu an orada piknik yapıyor. Çocuklar çimiyor. Benim oğlan işte dediğim gibi gölün ortasında o gemiden, kayıktan geziyorlar. Ben de burada oturuyorum, size bazı bilgiler veriyorum. Dediğim gibi Berlin'in çok güzel yerleri var. Hani Berlin dışında da yani uzak değil. Hemen hemen nasıl söyleyeyim, ben Hataylıyım. Mesela Antakya'dan Arsuz arası gibi bir şey herhalde zannedersem. Ona göre yani bir saatte falan varabiliyorsunuz diyelim. Hava çok güzel bugün. Çocuklar eğleniyor. Hepsi burada sallanıyor işte. Etrafımızda hepsi. Yani öyle. Dediğim gibi çok güzel. Bayağı geniş bir göl. Yani şu tarafa doğru gitsen herhalde yarım saat, bir saat yürürsün. Şu tarafa gitsen bir yarım saat, bir saat yürürsün. Bizim çocuklar bottan karşıya geçmişler işte. Orada eğleniyorlar. Yani böyle görüntüler. Dediğim gibi burada insanlara faaliyet yaptırmak için bir şeyler yapmaya çalışıyor Alman devleti. Ve bence çok güzel. Tertemiz bir yer. Bir yerde çöplük göremezsin, pislik göremezsin. Genelde çok nadir. Gördüm bir şişe atmışlar oraya da yeğenim gösteriyor orada, bir bak diyor, dayı diyor, şişe, şişe var diyor. Yani öyle tabii illa ki normalen her yerde ayılar var. Bizim burada da ayılar var maalesef. Onun yüzünden bakalım daha bugün neler yapacağız. Şu an güneşleniyorum, şöyle güzel bronzlaşayım. Bir sene izin yapacak çünkü yalan oldu. Yani ben yine size şöyle bir gölü gözdüreyim. Ha? Göstereyim. Ne dersiniz? Sosyal distansiye yok bak orada. 1,5 metre lütfen ara bırakalım. Ara bırakalım arkadaşlar. Korkmaz ne dedi? Familyemiş. Familye için de geçersiz kardeşim. Korona koronadır. Bulaşabilir.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
<laughs> Ahmet kardeşimiz Arap'tır kendisi. Ondan sonra ama Türkçeyi de zehir gibi konuşuyor. Hiç sorun olmuyor. Şimdi sizin için Hatay'da, yani biz Arap olduğumuz için tabii normalde bir selam göndermek istiyoruz.
Evet.
Ahmet, auf Arabisch bitte ein Gruß nach Hatay, Antakya.
السلام عليكم، اهلا وسهلا فيكم، ان شاء الله نشوفكم في برلين ان شاء الله.
Ne dedi bilmiyorum ama doğrudur herhalde.
<laughs> Evet sevgili arkadaşlar, şimdi artık yavaş yavaş biz gidiyoruz. Arkadaşlarımız burada, böyle bakabilirsiniz. Şimdi fotoğraf faslı başladı ya. Hepimiz fotoğraf çekileceğiz. Şöyle bir çiz deyin bakayım hepiniz. Cheers.
Bye bye. Dedene dedene bye bye.
So, fotoğraf çekilelim değil mi? Hadi bakalım. Evet, güzel bir günümüz son buldu bugün. İşte yavaş yavaş eve gidiyoruz. Kaç saat kaldık? Yaklaşık bir 4 saat, 4,5 saat falan. Arkadaşlarımız orada arkada oturuyor zaten. Bence çok güzel bir yer. Gelinir, gezilir, görülür. Berlin'e uğrarsanız muhakkak Frankfurt Oder şehrine yakın olan Helenesee'ye uğramanızı tavsiye ederim yani. Çok güzel bir gündü. Şimdi artık yavaş yavaş eve dönme vakti geldi. Arabaya doğru gidiyoruz. Ha, bu arada eğer videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayalım. Ha, bir de zili açarsanız zaten her zaman haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Ve bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.